Bak Defne, <laughs> bu bir kedicik. Miyav miyav. Miyav miyav kedicik. Hop. Kırmızı da bir köpekçik varmış. Hav hav. Hav hav. Hav hav. <laughs> Agı, agı, agı. Agı, agı. Gördün mü? Ela eline zürafayı almış. Hazır mısın Lili? Hadi at bakalım. Hop. <laughs> Yakala Loli. Vaf. <laughs> Hop. Hop. <laughs> Vaf vaf. Kızlar, bizim canımız elma çekti. Kim yemek istiyor? Olur. Ben de yerim elma. Tamam, ben hazırlayıp geliyorum. İşte elmalar burada. Şimdi bu benim için, bu Loli için, bu Gül için, bu Ela için ve Defne için. Hop. Güzelce yıkayayım. Tamam. Elmalar geldi. Al bakalım Gül, al bakalım Defne. Elma çok lezzetli. Evet, çok güzel. Merhaba kızlar, ne yapıyorsunuz bakalım? Oyun oynadık Ayşe. Şimdi de elma canımız çekti. Afiyet olsun ama Ela ve Defne böyle yiyemezler ki bu elmayı. Onlar için püre yapmak lazım ya da dilimlemek gerek. Alabilir miyim? Haklısın Ayşe. Biz onu düşünemedik. Sorun değil. Ben onlar için hazırlayıp geliyorum. Hoppa. Püre yapmak için blender kullanacağım. Önce kabuğunu soymak gerek.
Çekirdeklerini çıkartıyoruz. Kapağını kapatalım. Ve çalıştıralım. İşte hazır. Kaselere koyalım. İşte geldi. Al bakalım Defne. Defne'nin dişleri çıktığı için bu elma dilimini kemirebilir. Al bakalım. Ela'ya da yedirelim. Al bakalım Ela'cık. Afiyet olsun bakalım. Böylelikle herkes elmasını yedi. Görüşürüz.